Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Dolar için açık açık tarih verdi. Doların devri bitiyor. Araştırmacı yazar Murat Akan, küresel rezerv para birimi olan doların artık kullanılmayacağını ve yerine kripto para geçeceğini söyledi. Akan yaptığı açıklamada, dolar 1944'teki anlaşmayla küresel para oldu. Fakat her yüzyılda bir küresel paranın değiştiğini görüyoruz. Son günlerde yapılan araştırmalarda ABD dolarının bu gücünü kaybettiğini ve yerine kripto paraların geçeceği belirtiliyor. ABD ordusu artık doları koruyamaz hale geldi. Doların rezerv para olmaktan çıkması, başka bir paranın gelmesi küresel sistemi kökünden değiştirecek. Elinde olanlar ne yapacağız diye soruyorlar. Bu hemen yarın olacak bir durum değil. Malum süreçten kaynaklı bu konu gündeme gelmiyor ve devletler bir araya gelmiyor. Ama yaz aylarına doğru gündeme gelecek. Çin kendi dijital parasını yaptı. Bazı bölgelerde kullanılmaya başlandı. Ama ABD buna karşı çıkıyor. Buna baskı yapıyor. IMF'nin dijital parası da çıktı. Şu an küresel rezerv para olması beklenen para, kripto para yani Bitcoin'in olacağı düşünülüyor ifadesini kullandı.